Evet, selam arkadaşlar. Bir son dakika haberi vermek istiyorum size. Özellikle kripto paracılar açısından, işte Bitcoin, altcoin'lere de işte al sat yapanlar açısından çok hoş bir haber değil. E, şöyle ki Hazine ve Maliye Bakanlığı şimdi Türkiye'deki bütün e, kripto para borsalarına bir te- tebligat gönderdi. Ve bu tebligatta işte ne kadar kullanıcı varsa bu borsalarda işlem yapanların isimleri, soy isimleri, T C kimlik numaraları, e, hesap cüzdanları, işte ne kadar e, paraları var, ne kadarlık işlem yapıyorlar vesaire vesaire. Tüm bu bilgileri e, istedi arkadaşlar. Dolayısıyla da e, hani bugüne kadar hep konuşuluyordu. Aslında uzun zamandır e, konuşuluyor. E, iki bin on yediden beri gündemde olan bir şey. E, fakat hani çok da böyle ellenmiyordu. Şimdi sıra buraya geldi. Yeni vergilere hazır olun. Özellikle kripto para e, tarafında al-sat yapanlar. Burada işte para e, altcoin'lerde e, alanlar, e, hesabı olanlar, parası olanlar vesaire vesaire, neyse ne işleminiz varsa e, yavaş yavaş Maliye Bakanlığı bu verileri istediğine göre artık yarın öbür gün zaten bunun açıklamasını da yapar. E, bu, buralara vergi gelecek yani kesin, ama bu vergiyi nasıl alacaklar kısmına kısmı henüz daha belli değil. Çünkü bu altcoin'ler e, şöyle, yani para desen tam anlamıyla para değil, emtia desen tam anlamıyla bir emtia değil, menkul kıymet mi, emtia mı, yoksa işte para mı, e, nereye sokacaklar, e, nasıl bir e, vergilendirme gelecek, e, bunu bekleyeceğiz, bunu merakla bekleyeceğiz ama bir şekilde bir yerden çok hızlı bir şekilde başlayacaklar, öyle sizin e, söyleyeyim size. E, yani şeyi, vergiyi direkt kaynağında da kesebilirler. Ben daha çok öyle olacağını düşünüyorum. Nedense bilmiyorum, hani bana öyle geliyor. Sanki böyle direkt alsat yaparken hani oradan bir kesinti olacakmış. Bu benim içime, yani bu benim düşüncem tabii, olmaya da bilir. Ya da senelik vergilendirilebilir. Senelik kazançlar üzerinden bir yani gelir vergisi, işte her sene Mart ayında verilen gelir vergisine tabi olabilirsiniz gibi bir sürü olasılık var ama şu anda bana hani en kolay, yani ben olsam nasıl alırım bunu? Ben olsam kaynağında direkt kesilir. Yani öyle olursa aslında illa bir şey gelecekse, illa bir vergi gelecekse ki geliyor. Yani hani ben bunu şey yapmıyorum, hani gelsin dediğim için değil. Bunu devlet zaten öyle böyle bir gün alacaktı. İşte bunun çalışmalarını artık yavaş yavaş başlatıyor arkadaşlar. Hatta başlattı. Bitirdi muhtemelen ki bilgiler isteniyor. Bence e, bitirildi yani. Hani nasıl e, vergilendirileceği kısmı bence çözüldü. E, ki isimler isteniyor. Paralara bakacaklar. Kimler ne kadar kullanıyor, ne kadar işlem yapıyor gibi gibi bir, bir sürü durum var. E, İşte göreceğiz nasıl bir vergilendirme olacağı. Umarım, yani hani benim kafamdan geçen o, hem çünkü bu işin içerisinde olan kripto paracılar için her sene bir daha gelir vergisi beyanı yok, orada işte ne kadar kazandı bunu ver filan yapmaktansa e, kaynağında keserlerse hem kullanıcılar açısından hem de bence e, devlet açısından iyi olur. Bundan kaçarı yok arkadaşlar. Hani bu illa gelsin gelmesin ama yani devlete para lazım. E, nereden vergi alacaklar? E, nerelerden almıyorlar daha doğrusu. E, buradan henüz daha alınmıyordu. İşte sıra burada arkadaşlar. Bunun haberini vereyim size dedim. E, son dakika haberi. Yarın öbür gün Maliye Bakanlığı da bununla ilgili mutlaka bir açıklama yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bir de bakayım şuradan size e, bir haber daha vermek istiyordum. Bitirmediysem, şurada kapatmadıysam. Son dakika haberi. Heh, evet. <laughs> Yani şu anda aklıma geldi. Bitcoin'le alakası yok tabii de. E, şimdi biliyorsunuz ayın üçünde enflasyon verileri açıklanacak ama İstanbul enflasyonu geldi. İstanbul Ticaret Odası'ndan İstanbul enflasyonu iki bin on dokuz Ağustos ayından bu yana en yüksek seviye arkadaşlar. yüzde on altı nokta otuz yedi. Demek ki e, TÜFE'de ayın üçünde açıklandığı zaman muhtemelen ben hani on altılar falan dedim, on altıların üstüne çıkma ihtimali çok yüksek. Yani yüksek bir enflasyon rakamı gelecek. Bununla beraber arkadaşlar e, faizi konuşacağız. Yani işte on beş Nisan'da Merkez Bankası nasıl bir faiz kararı alır gibi gibi. Bir de bunun arkasına bir cümle daha ilave etmek istiyorum. Yayını hemen bitireceğim. Ee, Instagram'dan, Twitter'dan böyle sorular falan geliyor. Tabii sorular aslında tabii hep kişiye özel ve bunları oradan yanıtlamak çok zor. Ee, tabii biz yatırım danışmanlığı da ben yapmıyorum neticede. Ama yaptığım YouTube'daki canlı yayınlarda böyle genel cevaplar veriyorum. İçinizde beni dinleyenler arasında Instagram'dan, Twitter'dan beni takip eden olursa lütfen canlı yayın bağlantılarımı da takibini ara ara yapıyorum ve orada böyle genel gelen yorumlarda soruları da ele alıp bunları böyle liste yapıyorum. O listeden ayıklıyorum ve genel cevaplar veriyorum arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.